Selam dostlarım, Genç Kripto kanalına tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Pi Network'teki çok büyük bir gelişmeyi sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar, Pi Network'te dolandırıcılık iddiaları ilerliyor ve ben de sizlere bunun gerçeğini yansıtacağım. Videoya geçmeden önce beni ilk defa keşfettiyseniz güncel haberlerden günlük bir şekilde faydalanmak istiyorsanız kesinlikle kanalıma abone olmayı unutmayın dostlarım. Videoma da like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Şimdi videomuza başlayabiliriz. Arkadaşlar, gündeme düşen bomba bir iddia var. 20 milyon dolarlık dolandırıcılık iddiası bulunmakta. Bu iddia sonrasında Pi Network zaten çok fena bir düşüşe geçmişti. Peki ya bu 20 milyon dolarlık iddia gerçek mi? Şimdi bunu sizlerle birlikte inceleyelim. Pi Cash AI projesinden sizlere bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz üzere Pi Network projesi Binance'te listelenmek istiyordu ve arkadaşlar oradan listelenmeden önce yapay zeka destekli bir proje kurmaları gündeme gelmişti. Tabii ki şu anda bu projenin arkasında Pi Network ekibi olduğu söyleniyor. Ben bu projeye belli başlı yatırımlar yaptım. Ben yatırım önerisi ve yatırım tavsiyesi vermiyorum. Şu anda projenin ön satış aşamasının bitmesine 18 günlük bir süreç var. Arkasında da Pi Network ekibinin olduğu söyleniyor. Tabii bunlar iddialardan ibaret. Şimdi bu projeden nasıl sahip olabiliriz onu sizlere göstereceğim. Ben aşama kısmına referans linkimi bıraktım. O link üzerine tıkladığınız anda sizlere bir kayıt sayfasına atacak. Kaydınızı başarılı bir şekilde yaptıktan sonra böyle bir ana sayfaya geleceksiniz. Buradan Buy bölümüne bastıktan sonra arkadaşlar buradan aşağı doğru iniyorsunuz. Buradan istediğiniz coin'i seçebilirsiniz. Bitcoin, Ethereum, USDT TRC20, ERC20, BEP20, Solana Coin ve BNB Coin olarak seçebilirsiniz. Bu USDT ağıdır, diğerleri coin ağlarıdır. Onları karıştırmayın lütfen. Benim en çok tavsiye ettiğim ağ kesinlikle USDT TRC20 ağıdır. Çünkü buradaki ağ tutarı gerçekten ucuzdur. 500 dolardan fazla bir yatırım yaptım. Sizler dilerseniz 1000 dolarlık bir yatırımı şu şekilde göstereyim. Buraya 1000 dolar yazıyorsunuz arkadaşlar. Sonra devam et diyorsunuz, check diyorsunuz. Yani bu sizi kontrolü sağlıyor. Aşağı doğru indiğiniz zaman da sizlere diyor ki bu adrese para gönder diyor arkadaşlar. Kopyaladığınız zaman bu adrese bakın şurada çıkıyor ve göndermeniz gereken tutar da burada çıkıyor arkadaşlar. 1003 dolar diyor. Tabii biz buraya 5-10 dolar fazla göndermemiz gerekiyor ki bizim paramız tamamen aktarılsın arkadaşlar. 1003 yazıyorsa mesela 1005 dolar gönderelim ya da 1010 dolar, bu şekilde gönderim sağlıyorsunuz. Arada QR okutularak gönderim sağlıyorsunuz. Sonrasında tokenları ana sayfanıza geçiyor. Burada tabii yatırım yaptıktan sonra dilerseniz buradan bonus referanslar kazanabilirsiniz. Proje listelenme sürecine kadar 7 günlük %4 getiriyle sizler de tokenlarınızı katlayabilirsiniz. Yatırım önerisi ve yatırım tavsiyesi vermiyor. Pi Network ekibi olduğu söyleniyor. Tabii bunlar söylentiler arasında. Dostlar, Pi Coin'deki bu iddia şöyle söyleyeyim sizlere, fon usulsüzlüğü iddiaları ve arkadaşlar liderlik krizleri sonrasında ortaya çıktı. Yani Pi Network ekibinde aslında biraz da arkadaşlar liderlik problemleri oluşuyor. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi, biz uzun zamandır bu işi yapıyoruz ve halen da şeffaflık eksiğimiz var ve ağımız nedense başarısız diyor arkadaşlar.
Ve bu durumda da lider değişikliğine gitmek istiyorlar. İşte ekip kendi aralarında ufak tefek tartışmalarla, birbirleri arasında arkadaşlar tartışmalarla bu durumu ortaya çıkardılar. Pi Coin'de kriz var şu anda. Evet, bu doğru arkadaşlar. Maalesef ki Pi Network'te kriz devam ediyor. Ve arkadaşlar kendi ağlarında, yani ana ağ lansmanı yapmıştı bildiğiniz gibi arkadaşlar Pi Network. Problemler oluşuyor. İşte insanlar ağ gönderimlerde mesela sallıyorum madencilik sitesinden, yani işte telefonlarımıza indirdiğimiz, mobil cihazlarımıza indirdiğimiz uygulamalardan borsalara ya da işte farklı yerlere aktarım yaparken Pi Network'lerin kaybolduğunu söyleyen birçok insan olmuştu. Ve arkadaşlar 20 milyon dolarlık bir kayıpta gerçekleşti söyleniyor. Tabi bu dolandırıldık diye de söyleniyor arkadaşlar ama ne kadar doğru bu tabii ki de bir soru işareti. Evet, fonların usulsüz kullanımı iddiası demiş arkadaşlar. Burada da bakın arkadaşlar, Token 2049 etkinliğinde konuşma yapmaya hazırlanacaklarını söylemişler. Yani bu da büyük bir ilgi uyandırdı arkadaşlar ama dediğim gibi hala da eksiklikler var ve üzerine çalışılıyor. Kısa vadede Pi Network'te çok büyük yükselmeler maalesef ki bekleyemiyoruz arkadaşlar. <laughs> Yani bu yükselişler anca ve anca 3 sene sonrası, belki de 5 sene sonrasında gerçekleşecek. Çünkü yeni bir proje, yani yeni proje derken arkadaşlar farklı şeyler deneyen bir proje, yeni ve farklı şeyler deneyen, yani proje yeni değil, proje tabii ki yıllardır var ama yeni ve farklı şeyler denediği için maalesef ki bu hatalar gerçekleşiyor. Ama 20 milyon dolar gerçekten inanılmaz bir seviye. Bunu Türk lirasına çevirdiğimiz zaman yani Türkiye'de zenginler listesine girilebilecek bir para arkadaşlar. Gerçekten çok dehşet bir para kaybı söz konusu oldu maalesef ki. Tabii bu para bizim cebimizden çıkan para arkadaşlar. İşte Ahmet'in, Mehmet'in, işte Japon'un, Çinli'nin, işte artık Amerikalı'nın, yani bizim cebimizden giden bir para oldu. Maalesef ki ekibin kaybı hiçbir şey olacaktır. Tek kaybı arkadaşlar Pi Network'ün fiyatının düşüşüne büyük bir katkısı oldu. Her neyse, farklı bir videoda görüşmek üzere. Şimdiden kendinize çok iyi bakın. Videomuz buraya kadardı. Sizler de görüşlerinizi yorumlar kısmında kesinlikle bildirmeyi unutmayın. Farklı bir videoda görüşürüz. Yatırım önerisi ve yatırım tavsiyesi de içermemektedir.